Mnakoyder üçüncü maçta yine bir mağlubiyet yok. İstikrarlı oyununuzu sürdürüyorsunuz. Kaptan, kısaca görüşlerini alalım.
Bugün gene iyi mücadele ettik. Golü bulmakta zorlandık ama bulduktan sonra da açıldık. Ateşli bir takımız. Bunu sahaya, kendi içimizde her türlü ilişkilerimize de yansıtıyoruz. Diğer arkadaşlarım konuşsun.
Ben kaleciyim takımda. Bir futbol maçında en zor görev kalecinin görevidir. Çünkü arkadaşları terlerken onun yerinde bekler. Ben de bugün arkadaşlarıma elimden gelince yardımcı olmaya çalıştım.
üç maçtır puan kaybetmiyorsunuz. Ne düşünüyorsun bu konuyla ilgili?
Bu konuyla ilgili e, takım olarak iyiyiz. İyi bir takımımız var. İyi bir tempo yakaladık. Bu şekilde devam etmek istiyoruz. Bu maçtaki galibiyetimizi de bizi buraya gelerek destekleyen tüm arkadaşlarımıza ve yedek kalecimiz Enes Karadayı'ya.
Güzel bir maç oldu. Bizim de üçüncü, üçüncü maçımız. E, takım arasındaki kimyayı üçüncü maçta oluşturduk. E, rakip takımı da tebrik ediyoruz ama e, biz daha oyn- iyi oynadık. Biz daha kazanmayı hak ettik. Diğer arkadaşlar başarılar diliyorum. Ben de e, galibiyeti yedek arkadaşlara armağan ediyorum.
İki maçlar.
Bir, iki, üç.